Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta efsane bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu ne? Ha. Ama şok oldum bir an böyle şeyler geleceğini tahmin etmemiş miydim? Tahmin etmemiş miydim? Ne diyorum ama. Arkadaşlar bu arada bugün ne yapıyoruz diyeceksiniz. Çok iyi bir şey yapacağız. Şu anda ismim değişti arkadaşlar. Evet, ismimi değiştirdim. Burada benim arkadaşlarım vardı. Dedi ki ismini değiştir. Biz böyle bir ekibiz işte. İşte ismimi değiştirdim maalesef. Ama hoş bir isim oldu bence. Yani diğer ismime göre. Arkadaşlar bugün biz şu 3 kostümü alacağız ve üstüne efsane bir hediyesi açacağız. Ama ben niye mega kumbar alamadım? Bir dakika, ben mega kumbarı niye alamadım? Lan oğlum ben bir an şey yaptım, gelmedi. Açalım hemen. 100 tane güzel, güzel, fena değil. 13 tane açıyoruz. Niye lan? Niye azaldı bu? 20 tane veriyordu eskiden. Sesini kısayım birazcık. Neyse ben bunu hemen açayım da. Bari bir efsane verirse iyi olur. Hadi ver efsane. Bir efsane ver hadi. Verirsin verirsin. 5 tane daha var. 4 tane kaldı. Efsane ve hadi oğlum. Ne vardı? Onunu satayım, işte bu. İşte bu be. Aga sen adamın dibisin ya. Aga PSG Mike çıktı bedava. Bedava PSG Mike çıktı. <laughs> Arkadaşlar ben bu arada böyle almayı düşünüyordum bunu. Almayı artık almayacağız. Güzel. Fena değil yani. Kostümden istiyordum bunu. Şu anda Melodi'yi de açmıştık hatırladığımıza göre. Bir de Mr. P9 yapmıştım. Oğlum çok güzel oldu lan. Vallahi mutlu oldum lan. Bunu alacaktım arkadaşlar. Şimdi bak benim alacağım kostüm herhalde şuydu. Bibi'nin kostümünü alacağım. Lanetli korsan Bibi alacağım. Çünkü felaket güzel. Aga özel görsel, özel şey, oyuncu simgesi ve spreyi var. Yani diğer kostümlere göre bence net hak ediyor. Ya bu Scratch Chamber al diyenlerin ben sevmiyorum abi bunu yani. Güzel kostüm de karakteri bir şey abi oynayamıyorum. Onu demeye çalışıyorum. Bak şunu istiyordum. Neredeydi lan? Colette'i de almak istiyordum da. Ne bileyim ya. Bence şey daha güzel. Daha hoş. Neyse şu görevleri tamamlayalım da şu 3 tane kostüm alak da deneyek hadi. Evet. Şimdi bitti arkadaşlar. Bütün görevleri tamamladım hemen. Ve 3 tane kostüm bir anda alacağız. Bir de üstüne efsane star hediyesi açacağız. İlk baştan başlayalım. Hemen ilk kostümümüzü alalım. İsmi neydi bunun? Fenrir Buzz. Yeni kostüm. Şöyle bir tane şey şöyle şey alalım baba. Dur. Böyle. Heh. Aldım bir tane bunu. Ne verdin? Oyuncu simgesiyle şey verdi. Güzel. Bir de üstüne ilahi güç verdi arkadaşlar. Bir ilk defa bir oyuncu ünvanım oldu gerçekten.
Şuradan nereden koyabiliyordum? Baz neredeydi? Oyuncuyla ilahi gücü koyduk baba. Çok güzel oldu. Kalacak yani değil mi ben de şimdi o? Yani geçici sürelim yani. Ve şimdi buradan da ne aldık? Morg Fenerbaz. Bunlar özel bir simgesi. Aga en iyisi bu. En iyisi bu. Neydi bunun ismi? Elder Fenribaz. Bu en iyisi arkadaşlar. Bence. Bana göre en iyisi. Efsane sistemimizi açalım. Haydi bismillah. Ver bir şey. Ne verdin? Şannani verdi. Oğlum bana bugün bayağı kostüm verdi lan. 5 tane kostüm oldu. Nerede? Can. Ben şaka yapacağım. <laughs> Burada kredilerimiz var arkadaşlar. Onları toplamayacağız. Yeni karakter gelince toplayacağız. Şimdi burada aga 3 tane kostümümüz var. Ben ilk başta bunu denemek istiyorum. Bence şu kalsın ya. Bir de buraya mavisini koyalım. Aynen, bu kadar yeter. Bir tanesini deneyelim. Zaten hiçbir farkı yok. Bir tanesini oynayalım. Sonra da nane bir el atarız. Hemen deneyelim hacım. Şuradan bir koysak bazı. Bence güzel gözüküyor ya. Şuradan bir de neredeydi o? Nerede onun oyuncu simgesi? Herhalde üstlerde de karakterlerin. Neredeydi lan? Heh, burada. Bu da buraya bir de mavi koyduk mu? Ananı satayım. Mavisini koyalım, mavisini mi? Güzel oldu, güzel. Neyse. Ben bunu bir kullanayım. Sen tamam. Bu arada ismimizi değiştirdik arkadaşlar. Haberiniz olsun bu arada. İsmimi neden değiştirdim? Yani ben nedense Kod Yusuf'u beğenemedim ya. Çok iyi gelmedi. Bu arada Mecha şeyler geliyor. Mecha Leon ile Mecha şey geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mecha Leon ile Mecha neydi lan onun ismi? Mecha Colt pardon. Aga benim şey hoşuma gitmedi ya. İsmi neydi onun? Mecha Leon hoşuma gitmedi. Şey güzel de. Hoşuma gitmedi nedense, ne bileyim ya. Atışları bunun bak böyle hiç ses çıkarmadan. Oo. Efektleri çok güzel bu arada. En iyisi bence bu ya. Kim ne dersiniz? Bunu alalım ya. Tamam, 6 yük olduk hemen.
Bu arada bu kostümü iyi ki almışım, yemin ederim. Yani bugün bildiğim 5 tane ücretsiz kostüm çıktı ya. Kafaya yemelik. Bakalım burada kostüm karakterler var mı, yok. Oğlum gel, tamam gel, ben sana bir şey yapmayacağım. Oğlum gel la. Keşke ateş atsa ya. Bak bu kötü olmuş. Ateş atsaydı güzel olurdu böyle. Sen bir oradan çıksan. Baba satıcı işte. Bu şerefsiz ha. Vallahi şerefsizlik yaptı o. Piper da şanslı. Bir gelsin sen şey. Sen bir gel şuraya. Keşke bir anda görünce seni. Neyse ben Piper'a gelemeyeceğim ya. Tamam dur. Ya ben seni görüyorum ki. Bora morunu beğenmedim. Ama şeyini beğendim yani. O iki kostüm. Mor da güzel. Rengi kötü yani. Rengi güzel. Yani karakterin ama şey çok iyi. Mesela tasarımı falan. Efektleri olsun, her şey çok güzel. Dur ya, sen kime şekil yapıyorsun kardeşim? Ananı satayım. Sen kime şekil yapıyorsun? Allah Allah. Adama bak. Hop böyle kazanma şeyimiz böyle üflüyor. Ananı satayım işte bu ya. İşte bazı kostümü getirdiniz, adamsınız ya siz. Ya bazı kostümünü getirdiniz hocam. Kacıboz ile bunları şey yapalım. Güzel arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Ha pardon lan, şey yapacaktım. <laughs> Çanlani'yi deneyecektik pardon. Nerede Çanlani? Çanlani ya. Bu arada kaç tane kostümümüz var? Bir bakalım. Kaç tane kostümümüz oldu bir anda? Bir anda kostümler çıkmaya başladı. Ender çıkmadı. Bugün bu arada bir tane Süper Ender çıktı. Evet, 4 tane de şey geldi. Yani 30, 26, 56, 56, 7'ye daha eklenmiş 3, 73, 75 tane kostümümüz var. Bir de gizemli kostüm alacağız. Zeus Pro 76 tane olacak. Bir de destansı da şey alacağız. 77 olacak. Ama tabii o zamana göre çıkar bir kostüm daha. Çıkar yani. Biz bayağı iyi kostümler çıkardık ha gerçekten. İyi kostümüm var benim. Harbi benim hesap iyi ya. Yani ben ne bileyim herkes, ben klana yazdım tamam mı arkadaşlar. Şimdi bizim klandaki dedim ki, dedim kankalar Zeus Proc mu şey mi? Zeus Proc mu yoksa ismi neydi onun?
Aga bu arada ölüyoruz ha. Aga öldük. Neyse işte dinleyin işte. Şey mi dedi? Ben de dedim ki yani dedim Zeus Brock mu yoksa Ares Nani mi? Herkes dedi ki Ares Nani değer yani. Ben bir anda şok oldum anasını. Nasıl diyebilirler? Yani Ares Nani de çok güzel. Belki. Gerçekten Ares Nani de çok güzel ama Zeus Brock bence daha iyi ya. Kim ne derse desin. Zeus Brock'un hem özel simgesi hem de sprey falan güzel. Nani de güzel. Ne bileyim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.